Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Bir StepnGo videosunda daha karşınızdayız. Ne yaptık, ne ettik, bugüne kadar nasıl geldik hemen durumu özetlediğim bir kısa videoyla karşınızdayım. Bugüne kadar zaten başından beri StepnGo'yu takip ettik. White paper oynatma listesi yaptık. Bütün konuları işledik. Şimdi hatta tekrar bazı konuları hem uygulama üzerinden göstererek hem white paper'dan anlatarak bir daha tekrar üzerinden geçiyorum. Mesela şimdi şu ayak muhabbetimiz var ya, ayak e, yürüdükçe ağrıyor, sonra e, zayıf ağrıyan ayak oluyor, güçlü ayak oluyor falan. Onları bu videodan önce veya sonra kısa bir video yaptım, izleyebilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlattık. Şimdi ne durumdayız bir bakalım. Dostlar bizim ayakkabımız level dokuz olmuş. Şimdi kısa bir yürüyüş yapalım. Bakın level dokuza yükseltmişim ve puanları dağıtmamışım. Puanları dağıtmak için şuradan conf, e, point'e tıklıyorum. Sonra da şöyle üstüne tık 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 artıya basıyorum. dört puan her seviye yükseltmede verdiği puanı ekledikten sonra confirm diyorum ve yürüyüşe başlayacağız. Saat Türkiye saatiyle gece üçte ve on beşte enerjimiz doluyor ve yürümeye başlıyoruz. İstersen iki parça yürü, istersen ne zaman yürürsen yürü. Step and Go'daki gibi dört parça yürüm, e, enerji dolumundansa iki kere yapması insanı biraz daha rahatlatıyor. Şimdi bizim ayakkabı kazancımız, yani ayak ayaktan dolayı an, konuşabilirsem şu fitness level diyelim ona, levelimizin düşmesinden dolayı yüzde yetmişe düşüyor kazancımız. Tamam, şurada görüyorsunuz elliye kadar düşecek, sonra da yüzde yüz elliye kadar çıkacak. Bu oyundaki devamlılığı sağlamak için oyunun kurduğu bir sistem. Onu daha birkaç tane daha önemli ayak seçeneği de var. Onları o videoda anlattım. Kısa bir video izlersiniz onu. Şimdi biz ne durumdayız? Level dokuza geldik. Bir ayakkabı yakmıştık. doksan enerji elde etmiştik. yetmiş altıya düşmüşüz. on dört enerji harcamışız. Level dokuza yükseltmişiz. Hiç dışarıya para aktarmadık. Şurada toplam kazancımızı görebiliyorsunuz. elli G G T kazanmışız. Ama bunları hep seviye yükseltmeye harcadık. Şimdi G G T'nin fiyatı biraz düşüyor. Şu arada, şurada da step'inde yürüyüş yapıyorum. Onun da oraya yapıştırdık. Ayakkabı fiyatına ve G G T'nin fiyatına bir bakalım. Bakın G G T üç yetmiş beş. Daha kısa zaman önce dört buçuk beşlerdeydi. Ayakkabı floor yani taban fiyatıysa on üç beş yüz on dörtlerde geziyor. Ee, en son baktığımızda nerelerdeydi? yirmilerde miydi? İşte e, ortalama her gün video yapıyoruz. Her gün düştüğünü görüyoruz. Zaten öngörümüz de o şekildeydi. Düşüş olmalı ki tabana, tabandaki kullanıcıya kadar yavaş yavaş inmesi lazımdı. Ama içeri gireni de çok üzmeden bu süreci yavaş yavaş aşağı doğru düşen bir grafikle e, bir beklenti içerisindeydik zaten. Tabii biz girdikten sonra düşmesini gönül istemez. Çünkü zarar edeceğiz. Büyük ihtimalle belki yatırdığımız parayı da çıkaramayabiliriz. Ama belli de olmuyor işte, biliyorsunuz. Fiyatlar artabilir.
Taban fiyatı artabilir. G G T'nin fiyatı artabilir. Zaten ikisi de birbirine bağlı. Şimdi mesela şurada şey konusu var. Seviye yükseltme konusu var. Bazı arkadaşlarımızın yorumu, hocam ayakkabıyı hemen yükseltip dışarıdan G G T ekleyip level on dokuzda yürümek daha mantıklı. Daha çok kazanacaksınız diye bir yorum vardı. Benim de ona cevabım şuydu. Ee, şimdi G G T'nin fiyatı düşerse biz neden toplu olarak G G T'yi alıp hemen bir iki gün içerisinde harcayıp ayakkabı yükseltelim? Zaman içerisinde belki G G T'yi beşten altıdan değil, hatta on birlerden onlardan değil üçten ikiden belki birden alacağız demiştim. Gerçekten de o tezimizin doğru olduğunu burada görmüş olduk. Ben içinden kazandıklarımla yükseltiyorum ama şöyle bir şey yapabilirim belki. Çünkü G G T iyice düşerse mesela üç yetmiş beş, üçün de belki altına düşerse oraya harcayacağım G G T çok fazla olmayacak ya seviyeyi yükseltmek için. Belki orada aşağılardan biraz G G T alıp hızlandırabilirim. Ama G G T beş iken altı iken onu yapmak bayağı bir riskliydi. iki yüz on beş G G T lazımdı. Çarptığımız zaman bin dolar civarı bir şey yapıyordu değil mi? Evet. Şimdi bakalım. Ee, şimdi bir yürüyüşümüzü başlatalım. Hem yürüyüş ekranını falan merak eden yeni izleyiciler de olacak. Günlük iki enerjimiz var orada. Başka da göstereceğimiz burada bir şey var mı? Başka bir şey yok. Hemen bir başlatalım. Bizim şey puanımız ne oldu bu arada? kırk üç oldu. Seviye yükseltmek için şuradan level up diyoruz. dokuzdan ona yükseltirken bir de otuz G G T istiyor. Bunu e, yapmak da biraz zaman alacak. Bir de şöyle de düşündüm. Hani birden yükseltmek ya da yükseltmemek konusunda. Şimdi biz hangi ayaktayız? Ağrıyan ayaktayız. yüzde yetmiş, altmış, elli, elli falan olacak. Bu iki üç günde, dört beş günde hatta kazançlarımız az olacak ya. O arada biz en azından kazandıklarımızla level yükseltip sonrasında hem kazancım yüzde yüz elliye çıkınca belki orada vites yükseltebiliriz diye de düşündüm yani. O şekilde ilerleyeceğiz. Hadi bakalım bir başla diyelim. Bir görelim kaç verecek. Tabi e, seviye yükselttik ama kazancımızı da tam aslında yüzde yetmişi olduğu için öyle hesaplanabilir. Tam yüzde yüz olsa kaç olacaktı diye. Önemli de değil. Kaç kazandığımıza bakacağız. Az bir şey eksik olursa tamamlayabiliyorum. Mesela seviye yükselteceğim. Tabi otuzu hemen tamamlayamam da. yediden sekize yükselteceğim. sekiz G G T lazım. Benim elimde var yedi buçuk. Yani yarım G G T bir şey yapmaz. bir buçuk iki dolar eklenebilir gibi. Öyle ufak tefek eklemeler yaptım. Toplamda iki üç dolar belki dışarıdan eklemişimdir. Onun dışında bakalım. Şimdi artık beklentimiz biraz. Tabii ben içerideki bir kişi olarak şu an G G T'nin yükselmesini bekliyorum. Ama oyunun dışındayken de bekliyordum ki kardeşim aşağı düşsün de biz de oyuna girelim diye bekliyordum. Bu herkes için işte farklıdır yani. Kimisi de bekler ki ulan G G T bire düşse ayakkabıda belki on bin dolar, on bin G M T'ye, sekiz bin, beş bin G M, G, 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 konuşabilirsem G M T'ye düşse de alsak diye düşünüyorsunuzdur. Doğru. Ne bileyim hep ben söyledim ya. E, riski, bu riski almak noktasında sıkıntı yaşıyorsanız bekleyin.
Ne zaman ki gözden çıkaracağınız bir para seviyesine gelir. Bu herkes için değişiktir. Ben gözden çıkarabileceğim bir seviyeden girdim. Bir de bana çok soruyorsunuz dostlar. Abi sen kaçtan aldın diye. Ki videolarda söyledim. Biraz da o yüzden söylemek istemiyorum. Hani adam izlemiyor. Direkt geliyor. Özelden iki saat zamanım yok. Cevap vermeye çalışıyorum. Uzadıkça uzuyor muhabbet. Ee, videolarda söyledim aslında ama bir de şu yüzden fazla da hani sürekli söylemek de istemiyorum. Diyelim ki ben otuzdan aldım. otuz bin G M T'den aldım. Sen kaçtan aldın abi diyor. O zaman şöyle düşünebilir yani takipçi. Ulan hoca otuzdan almış. Ben de yirmi beşten alayım. Zaten o oradan aldıysa iyidir. Ya da ne bileyim. E, ben de buradan risk alabilirim gibi falan. Böyle bir orantı yapmasın diye. Genelde söylemeyi tercih etmiyorum bu tip şeyleri. Özel kendi aldığım fiyatları, miyatları. Ama aslında videoyu detaylı izleyenlerde de en az iki kere, üç kere söylemişimdir bu ayakkabıyı kaça aldığımı. Neyse onu da söylemiş olduk. altmış yedi mi verdi bu? Eh ne yapalım? yüzde yetmişi altmış yedi ise yüzde yüzü kaçtır? Doğru orantıdan çıkıyor. Tam, tabii şey de var. Direkt e, her gün tam aynı G G T'yi de vermiyor. Ufak tefek kaymalarda, sapmalarda oluyor. Evet dostlar, bunda başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Süreci artık uygulama içerisinden de o white paper'ı tekrar güncelleye güncelleye, yani o videoları bozmadım da orada sadece white paper'dan anlatmıştık çünkü uygulama yoktu. Ama şimdi aynı konuları, daha detaylı konuları uygulama içerisinde göstererek, güncelleyerek tekrar kısa kısa videolar yapacağız. İlk yaptığımız şu ayak muhabbetiydi. Onu bir de görselini yaptım. Twitter'dan, Telegram'dan da paylaşacağım sizinle. Hani çok şey bilinmeyen bir şey değil ama baktığınız zaman şak diye göreceğiniz bir tablo haline getirmek önemliydi o ayak muhabbetini. Ee, durumlar şimdilik böyle dostlar. Bu StepnGo'yu ayrı kısa bir video olarak yaptım ama mesela ben günlük yaptığımız boş muhabbetler videomuz var. Bütün kullandığımız uygulamaları incelediğimiz. Onun içerisinde de bunu gösteriyorum. O günlük boş muhabbetler videomuzu izleyebilirseniz bütün kullandığımız uygulamaları da görürsünüz. Orada farklı hoşunuza gidebilecek uygulamalar da olabilir. Çünkü bazen kullanıcı sadece StepnGo'yu izliyor mesela. Baksa SuperWalk da var. O da güzel mesela. Onu da o ayrı videolarımızda, günlük yürüyüş videolarımızda hepsini gösteriyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.